Hocam Cengiz Han'la ilgili çok soru geldi bize yayın öncesi sorduğumuzda. Cengiz Han Türk müydü? Cengiz Han işte Altın Orda Devleti'ne kadar götürdüler soruları. Cengiz Han'la ilgili sizin fikrinizi.
Cengiz Han'ın mensup olduğu kabilenin adı Borçigin'dir. Borçigin, Börütegin demektir. Yani bir şekilde Türkçe ile açıklanabilmektedir. Ama maalesef Cengiz Han'ın kökeniyle ilgili birçok tartışma yapılsa da Türk olma ihtimali bence söz konusudur ama %100 Türk demek için yeterli delil yoktur. Fakat Cengiz Han zamanında, yani 1157'de o doğduktan sonraki olan dönem içerisinde Moğolistan'da çok fazla Türk kökenli kabile bulunuyordu. Bunlar Kereyler, Naymanlar, Konratlar, Tayciyutlar, birçok aşiret ve o dönemde Moğol ve Türk aşiretleri, kabileleri birleşerek Cengiz Han'ın liderliğinde yükseldiler. Dolayısıyla Cengiz Han'ın kurmuş olduğu imparatorluğun adı Moğol Türk İmparatorluğu'dur. Moğol Türk İmparatorluğu'dur. Kırgızlar da, Kıpçaklar da, Kanlılar da büyük Türk kabileleri, boyları Cengiz Han'ın liderliğinde toplandılar. Her ne kadar Cengiz Han'ın kökeni hakkında çok açık bilgiler yoksa bile, bulunmuyorsa da Cengiz Han'ı esasında bozkır kültürü içerisinde büyük bir lider olarak görebiliyoruz. Dünyanın en geniş imparatorluğunu kuran Cengiz Han, Büyük Moğol İmparatorluğu'nda ordusunun neredeyse %90'ı Türklerden oluşuyordu. Bu dönemde çok sayıda Türk kökenli boyun Moğollaştığını görüyoruz. Yani Cengiz Moğol kültürü dairesine giriyoruz ama aynı zamanda yine çok sayıda Moğol boyunun, Moğol kabilesinin de Türkleştiğini söylemek mümkündür. Benim Çin kaynaklarında bulduğum başka bir bilgi, tam bunu doğrulayamıyorum ama Batı Göktürklerinden Chu Yue ve Çumukun adlı iki boy Çin'e giderler. Çin'de Şato Türkleri, Çöl Türkleri ya da çölün yamacındaki Türkler diye bir devlet kurarlar. Bu devlet yıkıldıktan sonra Cengiz Han'a bağlı olan kabileler, daha doğrusu o kabilelerin bazıları kuzeye çıkarak bugünkü Moğolistan'da o Cengiz Han'ın mensup olduğu Kıyat kabilesinin meydana getirdiği söz konusudur. Böyle bu konuda çok yeterli delil yok. Ama bence bu anlamda bakarsak Cengiz Han'ın Türk olma ihtimali vardır. Ama başka bir bakış açısıyla Ben <clears throat> odamda da bulunan orijinal bütün Çin kaynaklarını inceledim. Erken dönemde Proto-Moğol dediğimiz, yani ön Moğol kabileleri ile Türk kabileleri arasında bir sınır çizmek mümkün değildir. Bazı kabilelerin Moğol veya Türk olduğunu kesin olarak tespit etmek mümkün değildir. Dolayısıyla Moğol tarihini, eski Moğollar, günümüz Moğolların değil, erken dönem Moğol kabilelerini Türk Kültür Dairesi, Türk Bozkır Kültür Dairesi içerisinde değerlendirmek zorunluluğu vardır. Bu açıdan bakarsak Cengiz Han'ı da Türk kültürünün bir parçası olarak kabul etmekte hiçbir sakınca yoktur. Cengiz Han öldükten sonra devleti önce 4'e sonra 5'e bölündü diyelim. Büyük Hanlık devam etti. Altın Ordu, Çağatay, İran'da İlhanlı, Çin'de Kubilay olmak üzere ve Moğol topraklarında Ögedey'in neslinden gelenler devam ettiler bir şekilde ve neredeyse 100 yıl içerisinde bu devletler Altın Ordu hariç diğer devletler yıkıldı ya da isim değiştirdi vesaire. Ama Cengiz soyundan gelen hanedanların ve toplulukların neredeyse 100 yıl içerisinde hem Müslüman olduklarını hem Türk olduklarını, Türkleştiklerini görüyoruz. Bu Altın Ordu için geçerli. Altın Ordu Kıpçak kültürü içerisinde, yani Kıpçak boyu içerisinde eridi gitti. İlhanlar İran'daki diğer Türk boyları, Oğuz boyları içerisinde eridi. Türkmenler arasında eridi gitti. Yine Çağataylılar bugünkü işte hem Uygurlar hem Türkistan'ın yerli Türkleri arasında eridiler. Ama kültür anlamında çok önemli şeyler kazandırdılar. Çin'e gidenler ise onlar da Türk kültürünü çok sevdi esasında. Mesela Kubilay Türk ustalara bir şehir yaptırır. Başkent Pekin'in içerisinde Hanbalık. Hanbalık Türkçe Han şehri demektir. Ustalarını hem Türklerden Müslümanlardan götürerek Çin'de bir şehir yarattı adeta. Bu şehir de kaldı ama 1369'a kadar Min Hanedanı kurulunca Çin'de Moğolları Çin'den uzaklaştırdılar. Böylece İç Moğolistan tarafında kaldı. Daha sonraki Moğollar Budizmin ağır etkisi altında yaşadıkları için bugün biz Moğolca'da, Moğol kültüründe çok ağır bir Tibet, Çin, Mançu etkisi görürüz. Özellikle 1582'den sonra Tibet Budizm etkisi çok ağır bir şekilde hissedilir. Zaten 1644-1911 arasında da Moğollar tamamen Mançu Hanedanı'nın idaresinde kaldıkları için çok farklı kültürel değişikliklere uğramışlardır. Dolayısıyla bugünkü Moğollar eski Moğol kültürünü tamamen temsil etmezler. Yani farklılıklar mevcuttur. Bunları Moğolların şahıs isimlerinde, yer isimlerinde ve kültürlerinde görmemiz, tespit etmemiz mümkündür.